Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz. M V Play'den oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşımıza şeyler çıkıyor. Azıcık sesini açalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şimdi şu oyunu oynayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar diye bir oyun var bunda da. Benim telefonumda da vardı normalde arkadaşlar. Ha, bu annemin telefonu olduğu için WePlay yükledim. Bununla oynuyorum. Annemin telefonunda da arkadaşlar var bu WePlay. Babamın telefonunda da var. Arkadaşlar şimdi oyuna giriş yaptık arkadaşlar.
Abi neden kimse yok ya?
Bilmiyorum bir numara.
Ne kadar az insan var ya. Ben başlıyorum ya.
Ya ben kızlarla mı yarışacağım arkadaşlar?
Ben başladım.
Kanala
Ben başladım şu an.
kanala abone olmayı unutmayın.
Bana hiçbir şey söylemiyorum.
Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu var arkadaşlar.
Ben şu an başladım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu videoya like gelsin.
Sevgi diyorum ben.
Ay arkadaşlar. Güzel birlikte arkadaşlar.
Şu an ben sevgi diyorum. Sevgi çok çok dikkatli söylüyor şu an. Abi buradaki birisi öldü. Bazılarının ruhu çıkmış. Ya bazıları geldi.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu geç.
Evet, neden oynuyorsun ki? Çıksana oyundan. Neden merak ediyorum.
Arkadaşlar bu neden merak ediyor ama bilmiyorum. Bu videoya yüz bin like gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar o pis parmak aslında. Ama gerizekalıyla oyun oynuyor.
Oyun bitti şu an, beni öldürdü ya. Ya ben ikinci oldum ya. Melek birinci olmuş. Ya, yoksa Nadir e, öldü. Süre bitti aslında, devam edirdin.